Kaç gündür yeni Samsung Galaxy Z Flip 6'yı deniyorum. Hani gelin size deneyimlerimi anlatayım. Evet, görüyorsunuz yeni Galaxy Z Flip 6 bu şekilde. Gerçekten çok güzel tasarımı olan Z Flip 5'e birebir benzer olsa da titanyum gövdesiyle farklılık yaratma amacıyla tasarlanmış. Gerçekten iyi kapak ekranı olsun, iyi işlemcisi olsun bundan sonra. Bundaki işlemciden sonra bundaki çok kuvvetli, oyunlarda hiç kasmayan bir tasarımı var ve karizmayı çizdirmeyen de daha doğrusu ve en önemlisi de AI, Galaxy yapay zeka. Şuradan giriyorsun arkadaşlar, şuradan giriyorsunuz. Önce mesela şunu birinci özellik olarak yapay zekasını şöyle bir göstereyim. Bakalım. Evet. Şimdi ikinci özelliğe geçiyoruz. Şuradan mesela çevirip yapabiliyorum. Sözlü çevirmen. Şöyle sözlü çevirmen. Şuradan belli oluyor. Bakalım. Algılanan dil. Algılanan dil Türkçe. Evet. Gördünüz mü? Mesela buradan bir şey ayarlayayım. Mesela buradan bir şey tasarlayayım. Yazayım buraya. Alo. Dur. Well. Dur. Well. Come. Bakalım nasılmış. Yapay zeka çevirmeni. Peki gel. Bakınız çevirdi. Şimdi sıradaki özelliği anlatıyorum. Müzik şey yapıyorsunuz mesela. Bir müziği mesela hangi müziği çalayım? Mırıldanayım. Tamam, buldum. Eşleşme bulunmadı. Demo cihaz ona göre normal. Bir tekrar deneyelim. Evet, buldu. Transformers'ın şarkısını buldu. AI'yı da bu şekilde. Kameraları çok güçlü, çok güzel. İşlemcisi de ön ayak olmuş hızlılıkta. Gerçekten bunu S21'indeki kameraların birebir aynısını kullanıyor. Ve çok çözünürlüklü. Expert RAW kopyaları da gerçekten çok güzel. Ve düşmeye dayanıklı titanyum çerçevesi. Şöyle bir dokunduğunuzda pürüzlük sesini duyacaksınız. Ve 120 Hz yenileme hızına sahip. Gerçekten çok güzel. Burada bütün özellikler yazıyor. S24 Ultra'daki işlemcinin aynısını kullanıyorlar. Qualcomm. 4000 mAh bataryası var. 50 megapiksel arka kamera, ön kameraları gerçekten çok güzel. Yüksek çözünürlüklü. Bunların hepsini anlatmamıza gerek yok. Zaten anlatsam da dilim sürçer ve ağzım kurur. O yüzden anlatmaya gerek yok. Burada zaten görüyorsunuz. Bundaki işlemcinin birebir aynısını kullanıyor S24 Ultra'daki. Gerçekten çok güzel.
Şöyle bunun da özelliklerini anlatayım, göstereyim burada. Ve bu. Bir de sonra Fold 6'ya bakacağız. Bunda anlatacaklarım bu kadar. Gerçekten çok güzel. Portatiflikte sınır tanımayan bir tasarımı olan telefon. Ve asıl önemli konu Fold 6'daki yapay zekada resmi şeye çeviren tasarımı var. Şöyle bakalım. Not. Bakın şurada mesela örneğini gösterdi. Bakın şu çizimi şöyle gösterdi. Şöyle şey yapabiliyorsunuz. Ya buna, ya buna, ya buna. 3 tane modda gösterebiliyor. Gerçekten çok güzel bir titanyum çerçevesi olan. Bununla aynı titanyum çerçevesi var. Gerçekten çok güzel. Bundaki AI aynısı bunda da var. Z Fold 6'da da var. Kameraları gerçekten bu şekilde. Böyle görüyorsunuz. İşte Fold 6'nın da tasarımı bu şekilde. Tasarım felsefesi böyle yapmışlar. Bunun bir de S'si de var. Galaxy Z Fold Special Edition. Onunki birebir aynı. Gerçekten çok güzel bir telefon yapmışlar. Ve işlemci olarak da bundakinin aynısını kullanıyor. Z serisi birebir bunun aynısını kullanıyor. Gerçekten çok güzel telefonla karşı karşıyayız. Karşı karşıyayız. Şöyle göstereyim. Bütün özelliklerini hepsini anlatmamıza gerek yok. Görüyorsunuz. Fiyatları ise burada yazıldığı üzere. Z Flip 6 bu kadar. Z Fold 6 bu kadar. Ve Z Flip 5 de bu kadar. Bu S23 Ultra'daki işlemci. Yani telefon burada olmadığı için gösteremiyoruz. S23 Ultra nerede?
Sattık yok.
Satıldı. İşte. Onda satıldığına göre artık bundaki özelliklerin hepsini buradan bakınca anlamış olmanız lazım. Evet, nasıl olmuş arkadaşlar? Z Fold ve Flip hakkında düşünceniz, yorumlarınız neler? Aşağıya yazın.